Rüyada ajan olmak. Rüyanın özeti. Rüyada ajan olmak artan özgüveninin de yardımı ile çok uzun zamandan beri ara verdiği gönül ilişkilerine geri döneceğine ve yeni bir aşka yelken açacağına, haneden birinin evlenip gideceğine, meslek hayatında fark edilir şekilde aşama kaydedeceğine ve terfi alacağına, gönlünce bir yaşam süreceğine, çok büyük kazançlar elde edeceğine, bu sayede tüm sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulacağına, yaşadığı çalkantılı ve belirsiz dönemin biteceğine işaret etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ajan olmak artan özgüveninin de yardımı ile çok uzun zamandan beri ara verdiği gönül ilişkilerine geri döneceğine ve yeni bir aşka yelken açacağına, kazanılan mal varlığının sefasının sürüleceğine, sevdiği kişiler ile çok büyük mutluluklar yaşayacağına, işlerinin yoluna gireceğine, yaraların merheminin bulunulacağına, huzurlu bir iş hayatı sağlanacağına ve refaha erileceğine, daha önemli, büyük ve garanti olacak gelir kapılarına ulaşacağına işaret etmektedir. Rüya anlamına göre sağlığının ve keyfinin yerinde olacağına, işlerinde büyük başarılar kazanacağına, hayatın, varlığının, ölümün manalarını bulmaya çalışacağına, haneden birinin evlenip gideceğine, dost ya da akrabalardan biriyle bir yola çıkılacağına, yeni çalışmalar yapılacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada ajan olmak eline attığı her işten alnının akı ile çıkacağına, aile bireylerinden birine iş kurulacağına, atılacak olan kötü bir adımın telafi edileceğine, meslek hayatında fark edilir şekilde aşama kaydedeceğine ve terfi alacağına, daha aydınlık bir geleceğe kavuşulacağına, vicdanlı, akıllı, bilge ve kudretli kimselerle karşılaşılacağına rivayet eder. Rüya tabirlerine göre, işlerin hiç olmadığı kadar iyi gideceğine, gönlünce bir yaşam süreceğine, yaşamında kolaylıklara kavuşacağına, mutluluğunu hiçbir şeyin bozamayacağına, daha sevgi dolu biri haline geleceğine, toplumdaki ve ticaretteki itibarının artacağına rivayet eder. Rüyada ajan olmak işleri baltalamak ve kazanılan başarıları kötülemek isteyen kişilerin yenilgiye uğratılacağına, hane içindeki muhabbetin, dayanışmanın ve düzenin artacağına, uzak yoldan gelen bir akrabanın yardımıyla hayırlı bir ortaklığa girileceğine ve sevilen bir kişi olunacağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine, bu sayede tüm sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulacağına, yaşamın daha kolay bir hale geleceğine, evinde maddi ve manevi hiçbir eksiğinin olmayacağına tabir olunur. Yorumcuya göre ailesindeki her bireyi ayrı ayrı desteklemekten hiç vazgeçmeyeceğine, yaşadığı çalkantılı ve belirsiz dönemin biteceğine, ortaklık kurulan bir kişiyle yeni çalışmalara imza atılacağına, dualarının, tövbelerinin ve dileklerinin kabul olacağına, huzursuz ve tedirgin eden her türlü duygusundan kurtulacağına, hayatının her geçen gün kendisine daha büyük mutluluk ve hayır getireceğine, böylece yaşadığı zor, kötü ve sıkıntılı günleri de unutturacağına rivayet eder.